Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş günlerden Perşembe, Sincan Yenikent Mahallesi'nden arkadaşlar, Sincan Yenikent Mustafa Kemal Mahallesi'nden selamlar, saygılar. Müşterimizin bize ulaşması sonucu arkadaşlar, eski kombimiz vardı Ariston, onu sökerek onun yerine beş yıl garantili Baymak Lunatec kombimizin montajını yaptık. Güzel bir şekilde şöyle alt bağlantılarını komple değiştirdik. Sigortamız üç amperde, onu iki amperle değiştirdik. bir buçuk metre ilave bacamız var. Bacamız şöyle ısı yalıtımın içine gömülüydü. Onu kırarak elimizden geldikçe güzel bir şekilde tekrar alçılarını çektik. Artık elimizden gelen bu. Eğer ki e, ileride müşterimiz kendi zımpara yapıp düzeltebilir ama güzel oldu. O kadar bir sıkıntılı bir durum yok. Güzel bir montaj oldu. Yoğuşma giderimize şöyle havalık koyarak aşağı doğru kapı eşiğinin önünden, buzdolabının arkasından lavabo giderine şöyle çatal atarak güzel bir şekilde onu da bağladık arkadaşlar. Ocağımızın vanası ve hortumu yoktu. Şöyle ocağımızın vanasını taktık. Yeni on dört bin sekiz yüz hortumunu taktık. Saatimizin oradaki test dirseğimizi değiştirdik. Şu an gaz kaçak testimizi yapıyoruz. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her marka model kombi satışımız vardır. Tesisat işleri, proje işleri kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Erkan abimize, müşterimizin adı Erkan. Kendisini hiç görmedim. İnternet aracılığıyla tanıştık. Kendisine izin alamadı herhalde, çalışıyor. Geldik tertemiz yaptık. Kendisine de buradan hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum. Sadece proje işlerimiz var. O da bitince Baymak servis gelip, Baymak servis numarası bilmeyenler için dört yüz kırk dört sıfır iki yüz otuz beşten hangi bölgede, hangi mahalledeyseniz oranın numarasını, servis numarasını alabilirsiniz. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Dostça kalın.